İstakoz denince çoğumuzun aklına hemen büyük kıskacı olan dev deniz canlısı gelir. Ama aslında istakozların hepsi öyle değildir. Kıskaçlı istakoz türlerinde biri ezici, diğeri kesici olmak üzere iki farklı kıskaç bulunur. Bu kıskaçlarla hem avlarını parçalar hem de kendilerini savunurlar. Fakat Türkiye kıyılarında yaşayan Akdeniz istakozu tamamen farklıdır. Onun hiç kıskacı yoktur. Bunun yerine vücudu dikenlerle kaplıdır ve çok uzun antenleri vardır. Avını parçalamak için güçlü çenelerini kullanır. İstakozlar büyüyebilmek için kabuklarını düzenli olarak değiştirir. Kopan bacakları ya da antenleri zamanla yeniden çıkar. Bazı türleri ise 100 yıldan fazla yaşayabilir. Peki istakozun kanı neden mavi? Çünkü bizim gibi demir bazlı hemoglobin taşımazlar. Bunun yerine bakır bazlı hemosiyanin bulunur ve bu onlara mavi kan verir. Akdeniz istakozu ekonomik değeri çok yüksek bir türdür. Ancak nesli tehdit altında olduğu için ülkemizde avcılığı sıkı kurallarla sınırlandırılmıştır. İster kıskaçlı, ister kıskaçsız olsun. İstakozlar denizin yaşayan zırhlı şövalyeleri olarak varlıklarını sürdürmeye devam ediyor. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Sıradaki balık seni daha da şaşırtabilir.